Bu kümesten devam edelim. Burada deli bir şeyin kardeşi var. Büyüyor. Burada da deli bir şeyin yavrusu var. Maşallah. Bu da büyüyor arkadaşlar. Çok güzel bir şey olacak Kerem Hacı. Gel. Ondan sonra burada yine deli bir şeyin öteki kardeşi var. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Tertemiz. Çok güzel maşallah benim kızıma. Herhalde bu kız olacak arkadaşlar. Sakalı makalı çok güzel. Burada da Özkan'ın yavruları vardı biliyorsunuz, çıkmıştı. Bunlar da büyüdü arkadaşlar. Bunun biri Arap oldu. Birinin, birinin rengini biz çözemedik. O da ayna kuyruk Mardin'in yanına koyduk. Arkadaşlar bakın. Dumanlı değil. Arap değil. Çikolata değil. Bir acayip bir renk. Zeytin mi diyorlar? Zeytunu mu diyorlar? Ne öyle bir şey herhalde. Arkadaşlar ondan sonra bu deli bir şeyimizin kardeşi var. Biliyorsunuz bu çapar yavru. Arkadaşlar bu pazartesi günü o rüzgarda gitti. Çarşamba sabahı yukarı çıktığımızda kümesin üstündeydi. İki gün kayıptı, iki gün sonradan geldi namussuz. Siz bilmiyorsunuz, bunun bir tane deli fişek de ilk geldiğinde gidip gidip geliyordu arkadaşlar. Sabah gidiyordu, ertesi gün geliyordu. Akşam gidiyordu, iki gün sonra geliyordu.
Kümese girmiyordu ki oğlum, dışarıda yatıyordu.
Kümese girmiyordu kuş. Yemini suyunu içiyordu, basıyordu, gidiyordu nereye gidiyorsa. Ama sonradan sonradan düzeldi. Gel Muhammed kuşu gel. Gel kızım. Gel kızım. Gel. Nazlı bebeğim. Ne oldu kızım? Ne oldu bebeğim? Arkadaşlar anlayacağınız böyle. Uğur şu anda üzgün ağlıyor. <laughs> Gel. Gel bebeğim gel. Gel benim kızıma. Garip. Gelin bakayım.
Arkadaşlar deli deli fişeğin yavruları da büyüdü arkadaşlar. Deli fişeğin bir yavrusu bu. Bir yavrusu da şu. Dur bakalım. Dur bakalım. Gel. Ha, biri bu. Biri de bu. İnşallah bunları da uçacağız, seyredeceğiz.
Lan oğlum çaparın değil mi o?
Ha doğru ya, bunlar deli fişeğin değil ya.
Çaparın oğlum onlar, çaparın.
Bunlar şeyin. Arkadaşlar pardon, ben de yavru biraz fazla olunca karıştırdım.
Harun'un çaparı.
Bizim garip var ya. Ha bu garip. Bizim gariple gariple Nazlıcan'ın onlar arkadaşlar. Gel kız buraya. İşte biri bu. Pardon ben karıştırdım arkadaşlar karabaş yavruları. Bu gariple şeyin Nazlıcan'ın yavruları. Gelin gel.
Bak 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 bak.
Bir de uçmaya da başlamış. Kız. Kız sen uçuyor musun kız? Bir de arkadaşlar. Bu karşıda gördüğünüz bina var ya şu. Burası Mercan Conta. Oranın sahiplerinden bir tane Mustafa abimiz var. Bana bir tane dönek şey Mustafa diyorum, Ahmet abi. Ahmet abi bana bir tane dönek hediye etmiş arkadaşlar. Şu anda karantinada. O bir on gün orada dursun. Onu da size göstereceğim. Hasancım dedi, buna dedi dikkat et dedi uçurken dedi, sakın dedi çatıdan aşağı düşme. Arkadaşlar yani o biçim dönüşü varmış kuşun. O bir on gün karantinada kalsın. Ondan sonra onu da ben size göstereceğim. Bir de şeyleri söyleyeyim arkadaşlar. Bakın bu baskamız yumurtladı. Baskayla posta eş almıştı. Kelebeklerin de yumurtladığı zaman ben her ihtimale karşı bunları atmadım, ayırmadım. Çünkü bunun altına ben yumurta süreceğim arkadaşlar. Döneğin de altında boş yumurta var. Ona da yumurta süreceğim. E, bu arada deli bir şeyimizin babasının yumurtaları var. O işte onları bunların altına sürdüm baksınlar diye. Ondan sonra bunun da yumurtasını, bu da öksürüyor nedense. Yumurtalarını döneğin altına alacağım. Bunun altına alacağım. Vallahi bunun yumurtalarını sürecek bir yer bulamadım.
Nazlıcan. Ha. Nazlıcan da yumurtlamış. Haydi bakalım buyurun. Nazlıcan da yumurtlamış arkadaşlar. Artık o da kalacak. Biliyorsunuz bu Görkem. Görkem yeni eşiyle yumurtladı. Zaten bir tane yumurtladı. O da kendi bakacak. Özkan senin Arap yavruna bak. Bembeyaz gaga var. İstersen satarım Özkan. Sen yabancı değilsin ya, sana bin liraya veririz bu yavruyu. <laughs> Şimdi arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Daha sonra yine size uçum videosu falan atarım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.